Şimdi şöyle başlayalım. Aslında <clears throat> az önce Suriye'deki sekiz maddelik bildiriyi de konuşuyorduk.
Buyurun. Evet.
Öcalan'ın çağrısıyla ilgili de e, değerlendireceğimiz temel nokta bu kişi ve kurumların yapmış olduğu çağrılarda veya anlaşma metinlerinde kendi tabanlarını da aslında bir yandan gönlünü hoş etme ya da onlara da e, şerefli bir kaybediş olarak aktarmak adına çeşitli alt metinler yerleştirdiğini, yüzde yüz asla kabul edilemeyeceğini, az önce hocamın tek tek madde madde okuduğu ve kelimeleri seçtiği noktalarda haklılık payının bulunduğunu, ancak genel niyetinde ve e, bu sürecin sonuçlanmasına yönelik, Suriye'deki sürecin sonuçlanmasına yönelik hamlelerde bu hususun kıymetli olduğunu tekrar dile getirmek istiyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Yani bu ne demek? Bugün sekiz maddelik bu belge imzalanmamış olsaydı bugün hala e, bu çatışmanın devam ettiği ve çarpışmanın gerçekleştiği bir Suriye'yi görebilirdik.
Evet.
En azından hem masum vatandaşların veya Suriye halkının oradaki temsilcilerinin ölmesi, saldırıya uğraması, suikaste uğramasının önüne geçilmiştir.
Evet.
Aynı zamanda kurulacak devlette düzenin sağlanması, düzenli ordunun kurulması, devletin bütün yapılanmasının teşekkül etmesiyle alakalı bir girişim yapılmıştır. Burada buna isterseniz ateşkes diyebilirsiniz.
Aslında Suriye'deki kaosun da önüne geçilmiş oldu.
Aynen öyle. Yani burada ateşkes diyebilirsiniz. Neden? Çünkü Suriye'de resmi olarak şu an bir devlet yok. Kurulan yapı, bizim de devlet devlet geleneği de yok.
Devlet geleneği de yok ülkede.
Nasıl oluşturulacağına dair bir önder de yok. Ve aynı zamanda bugün baktığımız zaman yani El Şara veya hangi ismiyle anarsanız anın bu kişi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne göre hala terörist. Yanlış mıyım hocam? Değiştirdik mi?
Ev değiştirmedik mi?
Değiştirmedik. Yani şu an baktığımızda hani e, kervanın yolda düzüleceği çok nokta var. Bir noktadan bu işe bakıp hani maç doksan dakikadır, doksan dakikada düdük çaldan da biter diyebileceğimiz bir şey yok. Bu maç sürecek ve şu an futbolcular sahaya yerleşiyor. Bu maç esnasında taktikler değişecek. Her futbolcunun ayrı menajeri var. Her taktiksel yapılanmanın işte kaleci antrenörü ayrı, orta sahanın işte kondisyon antrenörü ayrı. Yani baktığımız zaman birçok etken var. Ve burada sizin sadece kalkıp bu imzalanmıştır, bu belge tanınmaz, bu belge uygulanmaz demeniz yapılan sürece bir baltalamadır. Bunu net bir şekilde ifade ediyorum. Burada süreç çok doğru yönetiliyor. Türkiye bu işin lideri de demiyoruz. Ama Türkiye buradan payını almalı, burada yönetime dahil olmalı diyoruz. Devlet geleneği olmayan bir bölgede, daha yüz sene öncesine kadar Osmanlı'nın e, himayesinde bulunan topraklarda kurulacak bir devletten bahsediyoruz.
dört yüz yıl.
Burada ben neo-Osmanlıcılık yapmıyorum. Ama bu bölgede kurulacak devletin ister kabul edin ister kabul etmeyin karşılığı Türk milletidir.
Bölgenin realitesi.
Ve burada hamilik yapacak, abilik yapacak, burada devletin teşekkülünü sağlayacak da Türkiye Cumhuriyeti olacaktır. Burada Masada ister koltuk kapma deyin, ister kendisine yanaşma çekme deyin. Hangi yani argo tabir de kullansanız buradaki gerçek şu. Bu Suriye toprak parçasını herkes bir yana çekmeye çalışıyor. Ve bu parçalanmadan bütün halinde bir yere gitsin diye bir uğraş var. Burada ne diyor? Sınır güvenliğini beraber sağlayacağız. Yani bu örgütün devlet, yani devletle barışan, yani devlet olarak kabul edilen örgütle barışan hı hı. örgütün kalkıp da biz hiçbir şey başaramamışız. Yıllardır burada mücadele ettik. Üç defa isim değiştirdik. Bir kısmımıza siyasi dedik, bir kısmımıza silahlı dedik. Sonra demokratik olduk. Ne olursa olsun biz burada varlık gösterdik ama bizden affedersiniz bir cacık olmaz. Biz teslim olduk, gidiyoruz. Artık her şey H T Ş'nin. Yani bunu söylese yıllarca kendisine önder demiş, lider demiş, kendisini kendisini genel başkan demiş bir liderin bu imzası altına kim bir daha girer?
O zaman böyle bir anlaşma yapılır mıydı?
Kim bunu adamdan sayar? Kim bunları kabul eder?